Borsa İstanbul'da beklediğimiz yükseliş gerçekleşti. Borsa İstanbul'da bugün %3'lük bir yükseliş gerçekleştirerek 9300 seviyesine geldi. Zaten bundan önceki videomda söylemiştim, Haziran ayındaki videomda. Haziran ayı beklentim Borsa İstanbul 10.000 seviyesine ulaşması, bayramdan önce 9500 seviyesine hızlı bir şekilde ulaşacağımızı ve tipi toparlanacağımızı söylemiştim. Bunun sebebi de birçok insan nakite geçti bayramdan önce ve şu an birçok insandan nakitte bekliyor. Yani insanlarda mal yok. Mal yokken de bir sürü yukarı doğru sürüyorlar. Zaten baktığımız zaman şöyle aracı kurum dağılımlarına mal alan Bank of America 3 milyar TL'lik net bir alım yapmış bugün. Onun dışında yerli yatırım çok fazla alım yapmamış. A1 Capital'de 1.2 milyarlık bir alım var. Tera uzun zamandır alıyor. Tera bugün satmış mesela ona baktığımızda. Şimdi şöyle Cap'teki Haziran ayını taşımamız gereken hisseleri söylemiştim bir önceki videomda da. O hisselere baktığımızda İş Bankası %5, Türk Telekom %4'ün üzerine bir yükseliş gerçekleştirmiş. Emlak Konut %6 civarı üstünde. Turkcell'e bakıyoruz %3. Burada bir AGESA'da olumsuzluk var. AGESA olumsuzluğu ben cidden anlamıyorum. 140 lira altında olumlu olduğunu söylemedim. Zaten 140 lira altına düşerse de olumsuz olacağını söyledim. Şu an birkaç gün takip edeceğim ve AGESA böyle devam ederse AGESA'yı listemizden çıkartacağız. Çünkü bilanço güzel, her şey güzel ama şirket gitmiyor. BOFA da satıyor zaten düzenli olarak. Enka'ya baktığımızda %2,5'luk bir yükseliş var. Yani aslında 6 hisse söylemiştim. 6 hissenin 5'i olumlu ve birkaç tanesi bayağı olumlu. Peki bugün niye yükseldik? Bugün yükselmemizin sebebi açıklanan veriydi. Ne verisi? Enflasyon verisi açıklandı TÜİK tarafından ve beklenti 2.10 iken 1.53'lük bir beklenti veri açıklandı. Bu verinin açıklanmasıyla Bank of America direkt hisseleri yukarı sürmeye başladı. Ki zaten bu aslında bence bahaneydi. Çünkü dediğim gibi insan nakite geçtiği için süreceklerini ben düşünüyordum. Bu verinin de güzel açıklanması bahanesiyle direkt yukarı doğru sürmeye başladı birçok tatlıyı. Hele bankaları yukarı doğru sürdü. Çünkü faiz indirimleri en çok işe yarayacak sektör bankalardır. Tabii ki sanayide işe yarar, işler açılır, şirketler kredi çekip ne bileyim büyüme devam edebilir ama en çok banka yarayacak. Çünkü kredi şirketler bankadan çekecek. O yüzden de bankalar %6 %7'lik bir yükseliş gerçekleştirdi. Peki bizde herhangi bir ileriye dönük bir olumluluk var mı tahmin? Yani enflasyon, şimdi faizin inmesini bekliyoruz. Niye? Enflasyon verisi düşük geldi. Peki faizler inecek mi? 3 tane kurum bir açıklama yapmış. ING faiz beklentisini düşürdü. Yani faizin ineceğini düşünüyor. Enflasyon beklentisini düşürdü yıllık. Morgan Stanley ise burada faiz indirmesini beklemiyorum. Tamam dedi. Hani enflasyon düşebilir ama hala oynaklık devam ediyor ülkedeki ekonomik anlamda. Ama ben Morgan Stanley'e bu anlamda katılmıyorum. Ben de Haziran ayında da en az 2 puanlık bir %2'lik bir yani 200 baz puanlık bir düşüş bekliyorum. Enflasyon şeyde faiz oranında da. Yani 46 seviyesinde yanlış bilmiyorsam 44 seviyesine bir, evet 44 seviyesine bir düşüş bekliyorum. Faiz indirimi bekliyorum Haziran ayında da. Şimdi bu iki habere baktık. Hemen gelelim Bank of ne almış ne satmış bugün.
Bankof'a baktığımız zaman Yapı Kredi almış neredeyse yarım milyardan fazla. Aynı şekilde Garanti'de 1 milyar TL'lik net bir alımı var neredeyse. Zaten bunlar %6-%7 civarında yukarıda seyretti. Akbank almaya başladı. Artık biliyorsun Akbank'ı çok uzun süre satıyordu. Akbank'ı da almaya başladı. Türk Hava Yolları'nın olumlu olan da şu, çok fazla almasa da Türk Hava Yolları'nı son bir haftadır alıma döndü ve Türk Hava Yolları'nı yukarı doğru sürmeye başladı yavaştan. Bunun da sebebini söylemiştim. Artık Türk Hava Yolu kötüyü bitirdi. İki tane gelecek ikinci ve üçüncü çeyrek bilançosu en iyi gelen bilanço Türk Hava Yolları'nın. Türk Hava Yolları artık bunu fiyatlaması gerekiyor. Çünkü bilançolar belki beklenenin üstüne daha iyi gelecek. O yüzden de burada 273 seviyesine kadar düştükten sonra Türk Hava Yolları'nı yukarı doğru sürmeye başladı. Tekrar 281 lira seviyesine getirdi. Onun dışında baktığımız zaman Koç Holding neredeyse nötr Koç Holding'ti ama Koç Holding bugün %5 yükseldi. Koç Holding'de zaten ben söylemiştim. Koç Holding ve Oya söylemiştim. Dün dedim ki Haziran ayında ve ucuz olan şirketler serisinde iki tane şirket söylemiştim. Biri Koç Holding'ti, biri de Oyak Çimento'ydu. Oyak'ta Koç Holding bugün %5 yaptı. Yani dünkü videoyu izleyen arkadaşlar bile sadece dünkü videoyu örnek alıp bir tane hisse seçip alsaydı, ekleselerdi %5'lik bir kazanç sağlarlardı. Tabii ki bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerimi ve beklentilerimi söylüyorum. Onun dışında baktığımız zaman Sabancı Holding mesela yüklenmiş Koç Holding yerine. Turex de döndü bugün. Turex uzun zamandır çöküyordu biliyorsunuz. Bugün bir dönüş gerçekleştirdi. Tüpraş da 0'a 0. Çok fazla öyle onun dışında göze batan bir şirket yok. Gelelim o zaman teknik kısmına. BIST 100 teknik kısmında size şunu anlatmıştım bakın. Böyle bir düşüş beklediğimi çizmiştim 2 hafta önce. Düşüş gerçekleşti. 9000 seviyesinin altına niye sarktığımızı söyledim. Dedim ki artık kaldıraçlı işlemler açılabiliyor. İnsanları patlatmak için 9000 seviyesinin altına kadar düşürüp endeksi yukarı çektiler. V tip toparlanmanın da ben dediğim gibi çok inanmasam da aynı şekilde BIST 100'de bakın V tipleri çizmiştim daha önce. Böyle olacağını düşünüyorum dedim ki aynı şekilde burada da V tip toparlanma görüyoruz. Hatta benim çizdiğimin daha hızlısını görüyoruz. Bir belki yarınki mumla beraber 9500 seviyesine geleceğiz bayramdan önce. Ki ben bu alımın devam edeceğini düşünüyorum dediğim gibi 9500 seviyesine bayramdan önce gelmeyi bekliyorum. Bayramdan sonra belli bir süre belki yatayda kalıp daha sonra Haziran ayının sonuna kadar 10.000 seviyesini test edeceğimizi düşünüyorum. Onun dışında böyle kendi hisselerimize bakalım. Türk Telekom mesela inceleyelim hızlıca. Türk Telekom'a baktığımız zaman arkadaşlar bakın bu videoda genel olarak böyle hani paylaştığım işte hisseleri ufak genel bir değerlendirme, borsa değerlendirmesi, kendi paylaştığım hisselerin değerlendirmesi. Çünkü şunu yapmak istemiyorum. Ben bir hisse paylaştım, düşerse düşsün, çıkarsa çıksın diye. Yani sonuçta belki beni takip edip benim fikirlerimi beğenen arkadaşlar bu hisseleri taşıyacaklar. Bu adamı ben şimdi yalnız bırakamam. O yüzden her gün BIST 100 değerlendirmesi ve onun yanında paylaştığım hisseleri de anlatıyorum size. Onun dışında zaten ucuz şirketler geliyor. Ne bileyim mesela tek şirket Tüpraş incelemesi gelecek. Ne bileyim Sasa incelemesi gelecek. Astor incelemesi gelecek. Bunlar zaten gelecek. Ama hani bunun dışında benim bunu yapmam gerekiyor ki insanlar beni dinleyip alıp sonra ileride şey demesinler. Abi sen işte bunu söyledin bize, senin Allah belanı versin. Sen niye böyle yaptın? Sövecekler bana. Hani gerek yok. Ben mesela dediğim gibi Çelebi'yi de önermiştim biliyorsunuz. Ben Çelebi listemden çıkarttığımı söyledim. Olumsuz olduğunu söyledim açıklanan haberle beraber. Onunla benim yapabileceğim bir şey yok. Hani teknik ve temel anlamda benim herhangi bir suçum yok Çelebi'de. Çünkü o açıklanan haberi kimse beklemiyordu. Haberin açıklanmasını aşağı sürdüler.
Tepki alır gibi oldu, tekrar aşağı düştü. Ben dedim ki Çelebi listemizden çıkartıyoruz. Çünkü olumlu bir teknik görünüm gözükmüyordu. Çelebi çıkarttık ki Çelebi zaten bugün yine yükselmedi. Sıfır seviyesinde falandı. Hani o yüzden güncelliyorum. Yani hani siz de eğer beni dinleyip bu hisseleri elinize taşıyorsanız hani düzenli takip etmeniz gerekiyor ki neler yaptığımızı bilin. Sonra ben Çelebi'yi seninle bir milyonda aldım. 3 ay sonra Çelebi düştü. Ben belki onu aldıktan bir ay sonra çıkarttım ben onu portföyümden. Hani sen orayı dinlemen gerekiyor ki beni anlayabilirsin yani neden yaptığım bu işleri. O yüzden şimdi tekrar devam ediyorum. Hani bundan da bir kısa bahsetmek istedim dinleyen arkadaşlar ve düzenli takip eden arkadaşlar için. Onun dışında Türk Telekom'a geçiyoruz. Türk Telekom şöyle bir şey oldu Türk Telekom'da. Dün burada kapattığı zaman ben içimden dedim ki bir sıkıntı yaşayacağız. Çünkü şöyle bir şey vardı. Ben borsanın yükseleceğini gibi düşünüyordum ama dedim ki biz galiba yükselişe katılamayacağız. Çünkü direncinden red yedi. Direncinden red deyince ben bir korktum ama fakat uyandığımda baktım ki zaten biz direkt direncin dibinde açılmışız ve yukarı doğru tatlıya sürmeye başladılar. Ha dedim o zaman biz bugün yükselişe katılacağız ve %4'ün üstünde bir seviyede kapattı. Yarın 58 seviyesinin üstünde kapatabilirse önü çok açık olacak. Çok rahatlayacağız. Yarın ama 58 seviyesinden red yememesi lazım Türk Telekom'un. Onun dışında mesela Türk Hava Yolları'nda bakın şöyle bir kutu çizmiştim. Şu kutunun dedim ki kutunun üstüne kendini atabilirse, kırılım gerçekleşirse su kutuda yukarı doğru 300 seviyesine, 295 seviyesine bir hareket görebiliriz. Bu kutu kırılımı bugün gerçekleşti. Bu anlamda olumlu ama tekrar kutunun içine girmemesi lazım. Onun dışında mesela Enpark'tan bahsetmiştim. Bilançosunu beğendiğimi, güzel olduğunu. Hatta bakın şöyle bir şey çizmiştim. Ama bu gerçekleşmedi. Aşağı vurduktan sonra dedim ki mesela bunu izleyen arkadaşlar biliyor. Şirket düştü, satmadınız. Niye? Ben dedim ki bu desteği önemli. Bu desteğin üstünde tepki alabilir. Belki yükselen trenden tekrar oturabilir gibi bir şey söylemiştim. Bu yükseliş de güzel oldu. Enpark için yukarı doğru bir hareketlenme göreceğiz. Belki de burada tekrar yükselen trendine oturacak. Onun dışında seviyeleri şöyle göstereyim size. Seviyeleri şöyle bakın, seviyeler bunlar. Onun dışında mesela şöyle bakıyorum. Turkcell ucuz olduğunu söylemiştim. Turkcell bugün yine Türk Telekom'un altında kaldı ama. Yani çünkü açıklama sebebi şu aslında. Turkcell'in altta kalması sebebi Turkcell ucuz olsa da bilanço olarak Türk Telekom'dan zayıf bir bilanço açıkladı. Ve bilanço birçok şirketin yakıtıdır. Yani senin bilançon kötüyse senin çok fazla süremezler. Hele büyük bir tattaysan. Turkcell tatlısı açılmıyor şu an garip bir şekilde. Şöyle. Evet şu an hiçbir tatta açılmıyor. Sebebini anlamadım. Buna bir bakıp hemen geliyorum. Evet, ufak bir internetsel sorun yaşadık. Devam ediyoruz şimdi. Şöyle baktığımız zaman mesela Akbank'ın %7'de, Garanti'de %7 seviyesindeydi ama mesela Garanti'de şunu fark ettim bir hemen ufak bir inceleme atarken Garanti direncini kıramamış mesela, bakın bir çok yerde takıldığı direnci var şurada. 4 kere denemiş, aşağı doğru vurmuşlar. Buralarda denemiş, buralarda denemiş ve hani bunu beceremediğinde hep aşağı vurmuşlar, aşağı aşağı. Ve mesela burada bir daha aşağı vurmuşlar. İnşallah yarınla beraber ben buranın da kırılabileceğini, burada kırılırsa zaten hedefin direkt 130 lira civarı olduğunu düşünüyorum Garantide. Ben daha bankaları incelemedim çünkü benim için bankalar daha zamanı var, açık açık söyleyeyim. Benim görüşüm ama bu. Onun dışında öyle göze çarpan mesela demin Koçoğlu'yu almıştık dün. Dün mesela Koçoğlu'yu bu seviyede alan arkadaşlar Direnç kırıldığında alabilirdi gözlem. 150 seviyesi önemliydi. Şimdi asıl önemli seviyeye geldik. Şöyle hatta şunu da aşağı doğru çekeyim yükselen kısmına. 155 seviyesi şöyle hatta birkaç günde 155 seviyesinin üstünde kalması düşeni kırmızı demek ve düşenin 1,5 yıldır bir düşeni var. Bu düşeni kırarsa Koç Holding yukarı doğru bir hareketlenme bekliyorum şahsen. Onun dışında mesela böyle göz çarpan bir şirket var mı? Onun dışında böyle benim bahsedeceğim ve göz çarpan mesela Oyak Çimento, dünkü videoda bahsetmiştim. Bakın. Dedim ki Oyak dedim çok uygun bir şirket dedim ve enflasyon düşmesiyle faizlerin inmesiyle çok sektör olarak devam edecek bir şirket dedim ve yatırım yapıyor, kasasında para var. Onun dışında şirket büyüyor. Çok da güzel, uzun zamandır temettü de atmıyordu. Oyak Çimento temettü de açıkladı. Güzel bir temettü. Şimdi mesela Oyak benden açıklamıştım bunları fark edip. Dedim ki hatta 50 20 lira seviyesi güzel bir seviye. Çünkü bakın desteği 3 günde burada kalmış. Bu gerçekleşmiş, aşağı düşmüş tekrar. Şimdi düşeni kırar gibi oldu. Daha kırmadı. Yarın bunu görmemiz lazım. Yarın belki bir test görürüz aşağı doğru, şöyle çizeyim hemen. Şöyle yarın bir dokunur. Yukarı doğru bir daha hareketlenebiliriz. 22 lira üstünde kapattığımız zaman düşeni kırmış ve direncini geçmiş olacak. Onun üstünde direkt 25 lira seviyesine kadar bir hareket bekliyorum. Bunu dünkü videomda söylemiştim. Onun dışında mesela Ford 2 gün önce 80 liranın altına inmişti. Şu an 85 lira seviyesinde güzel bir yükseliş var. Emlak Konut'tan zaten daha uzun zamandır bahsediyorum. Bakın seviyeleri tek tek çizdim. Ekleme yapabileceğiniz, alabileceğiniz seviyeleri. Zaten bakın 12.81 seviyesini kırarsa yukarı doğru bir hareket bekliyorum demiştim. Burayı kırar kırmaz direkt yukarı doğru. Şu an 15.5 seviyesine geldi. Şu an buradaki direncinden red yemiştir. Bak direnci çizmiştim daha önce. Bu direncin üstüne geçerse direkt hedef 16.5-17 lira eski zirve, eski zirveyi kırıp yeni zirveye doğru hareket edeceğiz. Onun dışında mesela altına giderek de bir altın analizi. Arkadaşlar bakın altın iyidir. Yani altını ben ama ne bileyim borsadan öne koymam. Çünkü altın paranızı yükseltir, artırır ama enflasyonu ezdirir. Doları da baskılıyorlar. Yani altın almanın çok bir mantığı yok. Açık açık söyleyeyim benim gözümde. Yani şöyle bir şey var. Zaten bunu açıklamıştım bir önceki bir videomda. Altın bir yükseliş gerçekleştirdikten sonra genelde uzun süre bir yataya bağlıyor. Yani 5 ay, 3 ay yataya bağlıyor. Şu anda bence onu yapacak. Bu yatay devam edecek belli bir süre Eylül ayına kadar falan. Orada belki alınıp yukarı doğru hareket takip edilebilir. Şahsen altın alacaksanız BES fonlar alın. BES fonundan kıymetli madenler fonu alın. Gümüş, altın karışık olabilir. Sadece altın olabilir. Oradan devam edin. Uzun vadede o konuda çok güzeldir. Altın paranızı yavaş yavaş yükseltir. Ama hani gerçek para borsada dönüyor cidden. Hani genç yaşta da ben buradan kazandığım paralar bunu fark ettim. Yani borsada cidden büyük para dönüyor. Eğer anlıyorsanız ve takip edebiliyorsanız. Şahsen benim sayısal zekam yüksek bir insanım ben. Ben kazandığım bölümleri, sınavları da her şeyi sayısal zekamla kazandım. O yüzden hani sayısal zekam bastığı için analitik zekam borsaya çok emek harcadım. Çok paralar yatırdım eğitimler almak için. Hala da mesela bilmediğim çok şey var. Çok şey anlamaya çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Hani o yüzden bu Konuda çok da mütevazı olmak istemiyorum genç yaşıma rağmen, hani bayağı bir araştırdığımda gerçekten en büyük paranın borsada döndüğünü, borsada kazanıldığını gördüm. Ve kendime zaten buradan devam ediyorum. Hani genel ufak bir arada böyle <laughs> bilgilendirme gibi bir konuşmalarda yapasım geliyor garip bir şekilde. Onun dışında şöyle bakıyorum mesela göze çarpan başka bir şirket çok fazla yok. Anadolu yani bugün sigortacılık düştü direkt olarak. Anadolu sigorta düştü. Onun dışında mesela daha önce bir not almışım. Uzun vadeli kanal pozitif, kısa vadeli negatif, algoritma negatif gibi bir not almışım mesela buraya. O yüzden mesela buradaki benim önceliklerim de rastgele değil. Yani sen bir, sen ikisin, sen üçsün değil mesela. Burada algoritmaları takip ediyorum, kanalları takip ediyorum. Bunların hepsini not alıp ona göre burada öncelik belirliyorum mesela belirlerken. Onun dışında mesela göze çarpan herhangi bir şey de yok. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.